Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda muhteşem bir dua var. Güzel bir dua okuyacağız. Sizler de benimle birlikte tekrarlayın. Ee, ve amin deyin inşallah. Yani yayınımız bittikten sonra videoyu baştan sona da izleyebilirsiniz. Tekrardan duaya amin demek için. Şimdi evet, bugün on dört Eylül Pazar günüydü ve yarın on beş Eylül Pazartesi, yani çok önemli bir dua olacak. Yeni bir haftaya geçişte muhteşem bir dua ile geçeceğiz arkadaşlar. Bu duamız Allah sevgisiyle dopdolu olan muhabbet erlerinin yakarışı münacatı. Duaya geçmeden önce bütün kardeşlerimizden ricam, videoyu beğenmeyen hiç kimse kalmasın. Daha fazla kardeşimize sayenizde inşallah bildirim ulaşsın. Evet, şimdi hazırsanız duamıza başlıyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla. Ey muhabbet tahtının tek hükümdarı olan Allah'ım, senin muhabbetinin halavetini, lezzetini tattıktan sonra daha kim başka arayışlara girer ve bir kere yakınlığının ünsüne erdikten sonra kim yüzünü başka şeylere çevirir? Ya Rab, bizleri de kurbiyetin ve dostluğun için seçtiğin, gönüllerine sevgini yerleştirmekle şereflendirdiğin, içlerine bir kor gibi sana kavuşma iştiyakını attığın, kazana rıza ufkunu gösterdiğin, hoşnutluğunla mükafatlandırdığın, terk edilmişliğe bırakmadığın, sadakat tahtına oturttuğun, marifetinle donattığın, kalplerini aşkınla yakıp tutuşturduğun, bakışlarını masivadan tecrit edip bütün bütün zatına yönelttiğin, gönüllerini muhabbetinle doldurduğun, nezdindeki güzelliklere karşı içlerinde rağbet uyandırdığın, lisanlarını ve gönüllerini tesbih-ü zikirle zinetlendirdiğin, hamdü şükür yoluna sevk ettiğin, her an ibadetü taatla meşgul ettiğin, salih amellere muvaffak kılmak suretiyle iyiler zümresine ilhak eylediğin, vicdanlarına münacatının hazzını duyurduğun ve aldanmış insanlar haline getirdiğin makbul kullarından eyle. Rabbimiz yüce huzurunda tekrar tekrar yalvarıyor ve senden dualarımıza icabette bulunmanı istirham ediyoruz. Ne olur bizleri affeyle ya Rabbi. Ne olur bizleri üzülmesi de, sevinmesi de, neşesi de, inlemesi de yalnızca senin için lillah, li eclillah, li vechillah olan azameti ilahiye karşısında alınları hep secdede, hizmeti imaniye ve Kur'aniye yolunda her zaman emre amade bulunan, haşyetten gözyaşları ceyhun olmuş, kalpleri muhabbeti ilahiye ile dolmuş ve yürekleri ilahi heybet karşısında hep tir tir titreyen saitler zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ey mukaddes envarını sevgisine mazhar kıldığı kullarının gözlerine sürme yapan envar-ı zatiyesini marifet erbabının dupduru gönüllerine akıtan, müştak gönüllerin yegane arzusu ve muhabbet erlerinin en birinci ve asıl gayesi olan Rabbimiz, senden senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini istiyor ve sana kurbiyete vesile olabilecek bütün amelleri bize sevdirmeni diliyoruz. Rabbimiz, bizi de kurp kahramanlarından eyle. Öyle aşkın bir sevgiyle içimizi donat ki, gönül pencerelerimizi senin rızandan başka her şeye kapatalım ve öyle bir şevkü iştiyakla ruhlarımızı doyur ki, senin hoşnut olmadığın hiçbir şeye tenezzül etmeyelim.
Bize de nazarı muhabbet ve nazarı merhametle bak. Bizden yüz çevirme ve bizi mesut ve bahtiyar insanlardan, kullarından eyle. Ey dualarımızı her zaman kabulle karşılayan merhametliler merhametlisi Rabbimiz, bizleri affeyle. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen, el açan ve her cümlesine amin diyen bütün kardeşlerimizin her türlü hacetini sen gider ve her türlü hacetlerini, isteklerini, dileklerini en kısa sürede sen bütün kardeşlerimize ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin, amin diyen bütün kardeşlerimizi nar-ı cehiminde yakma. Ya Rabbi, cennetlik olan kullardan cennete dilediği kapıdan girebilen kullardan eyle. Ya Rabbi, cümlesini ve cümlemizi her türlü kötülükten muhafaza buyur. Şeytandan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlesini ve cümlemizi koru. Ya Rabbi, dertli kullarına deva ihsan eyle. Borçlu kullarına da edalar, ödemeler nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin her türlü ihtiyacını yalnızca sen gider. Ya Rabbi, kimseye muhtaç etme. Ya Rabbi, hiç kimsenin derdini çektirtme. Ya Rabbi, cümlemizi mağfiret buyurdukların arasına al. Ya Rabbi, cümlemizi koruduğun kullar zümresine ilhak eyle. Ya Rabbi, bizleri her türlü kötülükten muhafaza buyur. Ya Rabbi, bizlere her türlü sıkıntıyı kolay bir şekilde aşabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Cuma günü toprağa verdiğimiz eniştemizi, İlhami Yıldırım'ı en güzel bir şekilde karşıla ve günahsız olarak cennete aldığın kullar arasına ilhak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi kabrini pürnur eyle, kabir azabı yaşatma. Cümlemizin geçmişlerine, şu an bu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin kabirlerini pür nur eyle. Öyle nur kıl ki Ya Rabbi kıyamete kadar cennet bahçesinden bir bahçe içerisinde yaşat. Ya Rabbi kıyamete kadar onları huzur içinde, rahat içerisinde yaşat Ya Rabbi. Ya Rabbi Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi Gazze'deki kardeşlerimiz gerçekten büyük sıkıntı yaşamaktalar. Ya Rabbi artık yürek dayanmıyor. Ya Rabbi artık görüntüleri izleyemez olduk. Ya Rabbi bir an önce bu zulmün durdurulmasını sen onlara nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi bütün kardeşlerimize yardım eyle. Özellikle Gazze'de ekmek sıkıntısı yaşayan, yemek, içmek sıkıntısı yaşayan, e, soğuklarda yakacak odun sıkıntısı yaşayan bütün kardeşlerimize her türlü yardımını ulaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi oraya yardım götürmek isteyenlere, engel çıkartanlara Ya Rabbi sen gazap yumruğunu onlara indir. Ya Rabbi Gazze'deki, Gazze'deki kardeşlerimize yemek servisi yapılırken acıma, acımasızca bombalıyorlar. Ya Rabbi sen onları muhafaza buyur. Ya Rabbi sen bu zalimleri kahreyle. Ya Rabbi sen bu hainleri, sen bu fasıkları ve sen bu insanlara zulüm için yaratılan bu ırkı yeryüzünde tamamıyla sil ya Rabbi. Ya Rabbi bir an önce bu zulüm dursun. Ya Rabbi bu zulmün durması için elinden gelen her şeyi yapan bütün kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet sevgili arkadaşlar, yine güzel bir duamız oldu. Yayına katılan bütün dostlarım, öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet biliyorsunuz iki gün önce, yani Cuma günü eniştemizi toprağa verdik. Gerçekten daha henüz genç dediğimiz yaşlardaydı. Yani elli küsür yaşlardaydı ve hiçbir şey yoktu, sağlamdı. Ve e, Aslında sağlam değilmiş. Yani iç organlarında bazı sıkıntılar varmış ve motosikletle giderken de fenalaşıp düşüyor e, ve ne yazık ki doktorlar da kurtaramadı. Allahü Teala yardımcısı olsun. İnşallah Rabbimiz onu güzel bir şekilde misafir kılsın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Amin amin inşallah. Sağ olun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e, videonun hemen altında bulunan sağ alt kısımda üç nokta var. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar teşekkürler butonu çıkacak karşınıza. Oradan kanalımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa çalışmalarımıza, e, gerek YouTube çalışmalarımıza gerekse e, ekipman konusundaki sürekli güncelleme olayı var biliyorsunuz. YouTube işleri gerçekten meşakkatli işler. Her konuda kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olmak isteyenler teşekkürler butonuyla e, çalışmalarımıza, bütün bu e, muamelata e, destek olabilirler. Allahü Teala makbul buyursun şimdiden. Evet, gecemiz mübarek olsun. İnşallah yarın yine güzel bir duamız olacak arkadaşlar. Yarın İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan güzel bir dua gelecek. Çok güzel bir duasını buldum. İnşallah onu okuyacağız. Hepinizi beklerim. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.